Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün otuz Haziran Pazartesi. Geçtiğimiz hafta A B D'de Mayıs ayı çekirdek P C E enflasyonu yüzde iki nokta yedi ile beklentilerin üzerinde gerçekleşti. A B D ekonomisi iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yıllıklandırılmış bazda yüzde sıfır nokta beş daraldı. Piyasa beklentisi yüzde sıfır nokta iki daralma yönündeydi. Böylelikle Fed üyelerinin çoğunluğu Temmuz'da yapılacak bir indirimi erken bulsa da piyasa Temmuz'da bir indirim yapılmasını bekliyor. Faiz indirim beklentisiyle gümrük tarife artışı etkilerinin sınırlı olacağına yönelik beklentiler küresel piyasalarda risk iştahını arttırmış görünüyor. İran ve İsrail çatışmalarında en fazla dalgalanan varlık sınıfı ise Brent petrol oldu. Haftanın ilk işlem gününde Brent petrol fiyatı Hürmüz Boğazı'nın kapatılacağına ilişkin söylentilerle birlikte yetmiş yedi nokta sekiz dolara kadar yükselerek Ocak ayından bu yana en yüksek seviyesini görürken, Boğaz'ın kapatılmaması ve ateşkes ilanı ile birlikte haftanın sonuna doğru altmış yedi dolara kadar gerileyerek gördüğü zirveden yaklaşık yüzde on altı oranında düşüş kaydetti. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın net uluslararası rezervleri yirmi Haziran haftasında bir önceki haftaya göre altı milyar altı yüz yetmiş dört milyon dolar düşüş ile kırk sekiz milyar yüz milyon dolar oldu. Borsa İstanbul Endeksinde haftalık değişim her ne kadar yüksek volatilite görülse de yüzde iki nokta on dokuz oranında pozitif yönde oldu. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi üç yüz beş baz puan seviyesinde seyretti. Yurt içi tarafta bu hafta piyasalar özellikle bugün verilmesi beklenen C H P kararına odaklanacaktır. Karar sonrası yaşanacak dalgalanmanın ardından piyasaların tekrar faiz indirim döngüsünü fiyatlamaya başlaması beklenilebilir. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama yüzde iki nokta doksan bir getiri performansı sergileyen hisse senedi fon grubu olurken, bu grubu yüzde iki nokta otuzluk haftalık getiri ortalaması ile karma şemsiye fon grubu takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla N L E Nurol Portföy Emlak Sektörü Hisse Senedi Fonu, G M R Inveo Portföy ikinci Hisse Senedi Fonu ve P P B Phillip Portföy birinci Hisse Senedi Fonu oldu.
Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon, yüzde yetmiş sekizlik artışla G T L Garanti Portföy birinci Para Piyasası Fonu olurken, bu fonu A E S Ak Portföy Petrol Yabancı B Y F Fon Sepeti Fonu ve D L Y Deniz Portföy Para Piyasası Fonu takip etti. Bu hafta yurt içinde Haziran ayı enflasyonu, dış ticaret verileri, işsizlik oranı ve reel efektif döviz kuru açıklanacak. Yurt dışında ise Haziran ayının nihai büyüme verileri takip edilecek. Cuma günü ise Bağımsızlık Günü nedeniyle A B D piyasaları kapalı olacak. Bu paralelde bu hafta P P K Q N B Portföy Para Piyasası Katılım Fonu ile O L E Osmanlı Portföy birinci Fon Sepeti Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılar için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimiz ile risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimiz ile tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.